Bu videoda beni öldüren kişinin en sevdiği karaktere dönüşüyorum. İlk olarak Colt'la başlayacağız ve sadece tek hesaplaşma oynamak zorundayız. Bakalım oyundaki en sevilen karakterlerle girdiğimiz maçları kazanabilecek miyiz? Arkadaşlar selam, benim videoya hoş geldiniz. Bu videoda beni öldüren kişinin favori karakterine dönüşüyorum. Bunu nasıl yapacağız? Tekli hesaplaşmaya gireceğiz. Eğer ölürsek bizi öldüren kişinin profiline gireceğiz ve buradan en sevdiği savaşçıya dönüşeceğiz. Böylelikle oyundaki en sevilen savaşçıyı bulmaya çalışacağız. Sadece tekli hesaplaşma oynayacağız. Haritamızda gördüğünüz gibi bu şekilde. Valla bu haritada ilk defa görüyorum. Bu harita oyunu yeni mi geldi yoksa eskiden var mıydı bilmiyorum. İlk maçımıza neyle başlasak? Durun bakalım, profilimize şöyle bakalım arkadaşlar. Vallahi var ya, güzel bir karakterle başlamak istiyorum. Bence arkadaşlar Colt'la başlayalım. Biz Colt'la başlarsak var ya, sırtımız asla yere gelmez. Şöyle oynaya basalım ve ilk maçımıza başlayalım. Bakalım ilk maçımız nasıl geçecek. Bu arada arkadaşlar eğer girdiğimiz maçları kaybetmesek ne yapacağız vallahi ben de bilmiyorum. Ama kolay kolay da kaybedeceğimi düşünmüyorum. Hızlı bir şekilde şöyle kutumuza saldıralım. Yukarıda da Edgar Çakalı vardı. Bir önce güçlenmemiz lazım ki Edgar'ı bir baş kaldırabilelim. Bu arada var ya, bu ortada ne kadar çok kutu varmış. Şuna baksana, her yerden bir tane kutu çıkıyor. Vallahi ilginç. Aha Kit geldi. Kit sakın gelme benim üstüme Kit. Arkadaş şurada Edgar'ın ultisi var ya. Ne yapsak? Aa Edgar'a bak, ultiyi bıraktı gitti. Aa bir dakika Colt. Oğlum aşağıda Kit var. Dikkat et kardeşim ya Colt. Aşağıda Kit var, bana vuruyorsun ya. Kit atla oğlum, şuna bir öldür ya. Vallahi Kit şuna bir atla. Aslanım Kit, aslanım. Aa Colt'a bak, delirdi Colt, delirdi. Arkadaş adam yemin ediyorum çetin ceviz çıktı. Şu Colt'u acilini öldürmemiz lazım. Şöyle Colt'un gideceği yerlere vuralım. Colt bir tane yapıştım, bir tane daha yapıştım, ölecek adam. Colt'a bir tane daha vurdum şöyle. Oğlum yok mu şu Colt'a vurabilecek biri? Sıkın şunu kafasına. Abi yemin ediyorum Crow yazıklar olsun ya. Ben arkadaşlar burada Colt'a saldıracağım. Artık ne olacaksa olsun, adam da iyi oynuyor valla. Bir tık da korkmuyor değilim. Şöyle bir tane daha vuralım ama en iyi Colt imparatordur dedi ve alkışı bastı. Çıldır oğlum Ozan. <laughs> Türk bir kardeşimizmiş. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oh nabızlara bayağı gerildi. Şimdi şurada da Crow varmış. Nasıl bir strateji izlesek valla bilmiyorum. Bence çalıları yoklaya yoklaya aşağılara doğru gidelim. Bence burada kimse yoktur zaten. Abi şu çalılardan biri çıkarsa. Aa vallahi burada bak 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 Edgar varmış. Edgar ne yapıyorsun abisi? Oğlum sen öyle atlarsan ölürsün Edgar, ölürsün. <laughs> Korkudan ultiyi de bastık. Sıkıntı yok. Vallahi ilk maçı kazanacağız galiba. Durun bakalım. <laughs> Şimdi aşağıda da bir tane Colt varmış. Bu maçta ne kadar çok Colt var ya, şuna baksana. Ya Erman kardeşim oğlum, Erman takım olmak yok, takım olmak yok. Erman'ın da kafasına sıktık. Vallahi birincilik geliyor. Billahi birincilik geliyor. <laughs> Sonra Edgar Paşa ile kaldık. Edgar. Şimdi buradan gitsek üstümüze atlar. Durun bakalım, durun. Bu Edgar'a çok değişik stratejiler uygulayacağız arkadaşlar. Şöyle geleceği yerlere vuralım paşamızın. Ya bu Edgar atlasa beni öldüremez bence. Çünkü 10 yükümüz var arkadaşlar. Şöyle bir tane vursak bayıltacağız adamı. Oğlum Edgar nereye gitti? Aha buradaymış. Paşam sen beni öldüremezsin ki. Bak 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 bak. Yazık adama yazık. Yemin ediyorum ilk maçı kazandık. <laughs> Vallahi arkadaşlar böyle olacağını beklemiyordum. Nasıl kazandık ben de anlamadım. Neyse bence tekrar oynaya basalım. Tekrardan maçımıza girelim. Ya da Colt'tan çıksak mı? Neyse girdik bir kere, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar düşünsenize video boyunca girdim her maçı kazanıyormuşum. Sadece Colt'la oynuyormuşum. Vallahi olur mu olur diyecek bir şey yok. Şimdi şu aşağıdaki kutuları tekrardan saldırıyoruz. Buralarda biri var mıymış? Tamam buralarda biri yok. Bu arada harita da güzele benziyor. Her yerde kutu mutu var, tam benlik. Şimdi şurada Leon var. Şu Leon'un sırtından vursak mı? Aa bir tane daha Leon var. Tamam bu çakmasıymış. Şimdi Leon sen uzaktan az vuruyorsun, ben uzaktan çok vuruyorum. Gel sen de bir kapışalım Leon. Sen hayır vurma Leon, tamam özür dilerim. Özür gelme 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 Leon. Oo yatırdım aşağı, çıldır. <laughs> Arkadaşlar yemin ediyorum psikolojik rahatsızlıklarım başlayacak bu oyunu oynamaktan artık. Şurada da Fang varmış.
Şu Feng'e de yapıştıralım uzaktan uzaktan. Feng ne yapıyorsun kardeşim benim? Bir tane vursam ultiyi basacağım kafana doğru. Şöyle abi adam bizi öldürürse var ya. Ben arkadaşlar oyunu bırakırım. Hayır gelme. <laughs> Öldük. Arkadaşlar felaket rezil olduk. Yemin ediyorum felaket rezil olduk. Neyse. Bak bak bak, koltuğa kalbini falan tutuyor. Kardeşim benim sen boynunu bükme. Biz şimdi bir sonraki maçı kazanacağız. Arkadaşlar ya vallahi o kadar güzel karizmatik hareketler yaptık. Feng öldük ya, yemin ediyorum üzüldüm. Arkadaşlar yemin ediyorum sabahtan beri maçın bitmesini bekliyorum. Sonuncu olduk ya, 2 saattir maç bitmedi, adamın profiline bakamadım bir türlü. Gördüğünüz gibi Feng kardeşim de birinci olmuş. Vallahi helal olsun adama. Şöyle profiline bakıyoruz. İnşallah güzel bir karakter vardı. Şöyle bastık bakalım ne çıkacak. Abi hayır. Ya nasıl Poco olur? Nasıl Poco olur? Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Şimdi tekli hesaplaşmada Poco oynayacağız. Bence arkadaşlar bizi öldüren kişinin kostümüne de dönüşelim. Ama eğer valla altın ya da gümüş bir kostüm gelirse ne yaparız bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar Poco'ya dönüşüyoruz. Poco'muz 10. seviye ve 770 kupada. Hadi bakalım arkadaşlar oynaya basıyoruz, maçımıza başlıyoruz. Bir insan nasıl en sevdiği karakter Poco olabilir ya? Vallahi garip. Evet maçımızda bir sürü değişik hayvan karakterleri var. Maymunu var, zombisi var, arısı var, değişik değişik karakterler var. Arkadaşlar var ya Poco ile maçı kazanırsam gerçekten kendimi tebrik edeceğim. Evet Bibi de üstümüze gelmeye başladı. Sağ tarafta Bibi var, sol tarafta Bibi var. Ben şu ya Bibi sen ne yapıyorsun? Sen neyine güveniyorsun da Bibi almışsın bu haritada? Bekle bekle geliyorum. Bir tane daha vurayım sana. Yat oğlum aşağı yat. Şu özgür şurada basalım, adam bir kudursun. <laughs> Arkadaşlar bu arada bu videoyu beğeni atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Bu videoda bayağı bir psikolojimiz bozulacak gibi duruyor çünkü. Hedefimiz 5000 like. Bakalım arkadaşlar hedefimize ulaşabileceğiz mi? Bu arada var ya Poco ile birinci olursak harbi diyorum bayağı değişik olur. Şimdi şurada Miko'yu da vurduk bir tane. Adamlar gördüğünüz gibi bizden kaçıyor abi. Yemin ediyorum ne kadar iyi Poco oyuncusuysak adamlar abi karşımıza duramıyor. Şöyle Miko'nun gideceği yerleri vuruyoruz. Miko git oğlum git, uzaklara git. Evet Miko yanımıza atla tekrardan. Miko'yu tekrardan yapıştırıyoruz. Miko'yu bir tane daha vurduk arkadaşlar. Ulti vursak bu arada adam ölecek. Bir tane daha vurayım sana. Şu ulti yapışsam ölür mü bu adam? Abi cana bak adamın 30 canı kaldı. Ya Miko ne kadar maymunsun sen. Gel bakayım buraya. Colt'a da yapıştıralım. Bir şey söyleyeyim mi? Bakın beni öldürebilecek kimse yok şu an oyunda. Şöyle direkt Colt'un üstüne doğru saldırıyoruz. Bakalım hayır Colt bana sakın vurma Colt. Arkadaşlar çok arada kaldık. Durun bakalım be. Şu Miko da var ya nasıl pusucu ya. Üstümüze üstümüze oynuyor çakal. Ya Miko oğlum sen beni öldüremezsin Miko. Sen beni öldüremezsin Miko. Sıktım kafana Miko. Arkadaşlar şu Colt'a bir tane daha. Abi adamları öldüremiyoruz ki ya. Arkadaşlar kaçmamız lazım. Hayır hayır hayır. Colt gelme üstüme, bir tane daha vurdum. Colt'u da yatırdık aşağı. Yemin ediyorum Poco ile birinci oluyoruz. <laughs> Arkadaşlar böyle bir oyuncu yok. Yemin ediyorum. İsterse destek versin, isterse köstek versin. Hayır. Bir tane daha vur, bir tane daha vur. Abi mermimiz yetmedi. 100 kere vurduk, 100 kere vurduk. Abi adam benim kafama kılıçla vuruyor. Ben adama gitarla vuruyorum. Ben zaten bu adamı nasıl öldürebilirim ki? Neyse yine bence güzel performans sergiledik. Bakalım arkadaşlar Bibi kardeşimizin favori karakteri neymiş? Oo Bibi'ymiş, hem de lanetli korsan Bibi. Hemen şimdi lanetli korsan Bibi'ye dönüşeceğiz. Neredeymiş bu Bibi'miz? Abi Bibi'nin de kupası bayağı yüksek ya. Vallahi yandık, billahi yandık. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir şekilde halledeceğiz. Evet maçımıza değişik değişik karakterler gelmiş. 8 bit gelmiş, Ash gelmiş, bir de RT falan gelmiş. Vallahi Brut Bear'de bu karakterlerin alınmasını beklemiyordum açıkçası. Neyse hızlı bir şekilde kutularımızı alalım. Bibi arkadaşlar maçı kazanmak kolay, bence maçı kaybetmek birazcık zor. Bu nereye geliyor be? Oğlum yürü git. Bir tane vurduk adamın yemedi yarıcı. Aha bir tane daha vuracağım, gel gel.
Oo Sütü süpersin kart. Oğlum takım olmak yok. Takım olmak yok Sütü. Oğlum takım olmak yok, yürü git. Vallahi arkadaşlar şu rütbede de var ya, insan tekli hesaplaşma oynayası gelmiyor. Herkese bir takım olma derdinde. Bu takım olmayı ilk kim çıkarttıysa var ya, yemin ediyorum bir şey demiyorum. Burada da Buzz var. Şu Buzz'a bir tane daha vurduk. Şöyle sektirip topumuzu bunun kellesini aldık. Şimdi burada canımızı basalım. Şöyle sütünün üstüne doğru gidelim. Tamam. Arkadaşlar yükleri aldık, kaçalım. Fazla zorlamaya gerek yok bence. Şimdi şurada Griff var. Bu Griff'i nasıl öldürürüz? Şöyle üstüne doğru şöyle bir tane vursak. Aa adam dışarıdaymış. Abi çok berbat kaldık. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Lou'yu öldürdük. Güzel. <laughs> Yine yemin ediyorum fırsatçılığımızı yaptık. Şimdi tam burada pusacağız, tamam mı? Bir anda bir saldıracağız arkadaşlar Griff'e. Şimdi arkadaşlar saldırı zamanı. Griff çakalı buraya gel. <gasps> Kaç imparator kaç, öleceğiz kaç. Arkadaşlar maçta bir tek ben kapışıyorum gibi hissediyorum yine. Şimdi şurada Lily varmış. Lily sen ne yapıyorsun oğlum? Sen burada niye Lily aldın manyak Lily? Şu arkadaş Sütü'ye de topu sektiriyoruz abi. Ya Sütü ölürsem çok üzülürüm. Sütü ölürsem çok üzülürüm. Yine gıcık karakter duvarın içinden geçti. Dışından çıktı bizi öldürdü ya. Neyse. Arkadaşlar yine ikinci olduk. Vallahi var ya her girdiğimiz maçı kazanıyoruz. Bu videoda da bayağı kupa kasacağız gibi duruyor. Şimdi arkadaşlar Sütü kardeşimiz en sevdiği karaktere dönüşüyoruz. Abi adamda altın Surge varmış. Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın, ben altın Surge'ü alamayacağım. <laughs> Çünkü o kadar altınım yok. Ama biz de normal Surge'e dönüşürüz. Sıkıntı yok. Zaten video cezalı bir video olmadığı için arkadaşlar o kostüme dönüşsek de olur, dönüşmesek de olur. Şimdi ben buradan anti kahraman Surge'e dönüşeceğim. Kostümü de bence altın Surge'e benziyor zaten. <laughs> Şuna baksanıza. Çin malı altın Surge gibi yemin ediyorum. Neyse. Oynaya basalım, maçımıza başlayalım. Evet bence bu ortada Surge güzel gidebilir. Neden diye soracak olursanız biraz yakın harita olduğu için tam Surge'lük valla. Ben Surge'le maçı kazanabileceğimi düşünüyorum. Abi şu Surge'üne var ya, ilk kademesi hiç çekilmiyor ya. Arkadaşlar yemin ediyorum kaplumbağa gibiyiz. Baksanıza şuna, 2 saatte ne mermimiz dolar ne hareket hızımız var. Gerçekten şu an durumumuz berbat. Ben arkadaşlar direkt ortaya doğru atlayacağım valla, artık ne olacaksa olsun. Hayır atlayayım hadi atlayayım. Dur dur dur. Aha Dynamike geldim. Dynamike geldim. Nereye kaçırdın Dynamike'a bak. <laughs> Zıplayamadı. Dynamike zıplayamadı arkadaşlar. Olduğu yere düştü. Yemin ediyorum adama acıdım ya. Oh çok güldük var ya. Kesin bu videoda çok ağlayacağız. Şimdi şurada Spike var mı? Spike bir tane vurayım sana. Şeyim de olsun. Aşamam da olsun. Yok mu abi? Bir kişiye vurayım ya valla. Aşamam da olsun da bir hızlanayım. Gözünü seveyim. Bakın gariban kaldım ben burada. Arkadaş şöyle Maisie'ye vurayım. Maisie gel vurayım Maisie. Ha bir kişiye vurayım. Neyse şurada Shelly var. Shelly'e vuracağım. Arkadaş şöyle Shelly'e bir tane yapıştırdım. Abi geldim Shelly'yi öldürdüm. Ya yemin ediyorum var ya adam var direkt. Bu nereye geliyor be? Oğlum bu ne yaptı? Arkadaşlar hayır. Maisie dur dur dur. Sakin sakin. Şöyle arkadaşlar bir sağ sol yapalım. Adamı bir çıldırtalım. Evet şimdi burada kaçma zamanı geldi. Hayır vurma bana. Güzel. Bu arada haritayı ben bayağı sevdim ya. Bu arada yeni bir harita olmasına rağmen çok aşırı hoşuma gitti. Sürekli ben bu haritada oynarım valla. Şimdi şuralarda birileri vardı. Kim var bilmiyorum. Tamam Leon varmış. Leon sen ne yapıyorsun paşam? Arkadaş şöyle Leon'un üstüne doğru yapıştırıyoruz. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vuracağım. Leon'u bayıltacağım. Leon. Bir tane vurayım Leon. Oh Leon'u da öldürdük. Şu an durumumuz excellent. Bayağı iyi gidiyor. Arkadaşlar şimdi bakın bak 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 bak. Colt'un vuracağı yerden kaçtık. Bir tane kafasına yapıştıracağız buradan. Arkadaşlar bir canımız kaldı. Şöyle Colt'a bir tane yapıştırayım. Abi beni buradan kurtarabilecek bir baba yiğit var mı? Hayır hayır hayır. Colt beni öldürdü. Sabahtan beri çalıda pusmuş orada çakal. Bak bak çakal var ya. Sabahtan beri pusmuş, bekledi orada fırsatı ve fırsatı iyi değerlendirdi. Neyse diyecek bir şey yok. Şimdi arkadaşlar Colt'un en sevdiği karaktere dönüşeceğiz. Bu arada 5. 6. olunca maçın bitmesini bekliyoruz. 2 saat. Bu da birazcık sıkıcı oluyor. Neyse biz de o arada Star hediyemizi açalım. Bakalım hediyeden ne çıkacak. Şöyle hızlı bir şekilde açtık.
Ve arkadaşlar 50 altın çıktı. Değişik. Evet, fırsatçı Colt kardeşimiz ikinci olmuş. Hemen şöyle profilini inceleyelim. Oo, en sevdiği savaşçı aşçı Dynamike'mış. Bayılırım abi. Şöyle arkadaşlar aşçı Mike'ımıza dönüştük ama ben burada maalesef zıp zıpla giremeyeceğim. Aa, bu ne? Aksesuarın bekleme süresi %15 hazır diyor. Aa, artı bile giriyordum eskiden. Bunu şimdi değiştirip böyle yapmışlar. Arkadaşlar ya bence böyle yapmayalım ya da böyle mi yapalım? Tamam, böyle bir deneyelim bakalım nasıl bir etki verecek, merak ediyorum çünkü. Şu anlık gözlememe bakacak olursak, aa, maça İmparator YTB geldi. Yemin ediyorum maça İmparator YTB geldi arkadaşlar. Benim asla ölmeyip İmparator kardeşimle buluşmam lazım. Bir dakika. Şu an videonun amacı tamamen değişti. İmparator kardeşim nerede acaba ya? Lütfen İmparator ölmesin abi. Ben İmparator'la bir önce buluşmak istiyorum çünkü. İmparator. Neyse zaten İmparator kardeşimiz geldi, güzel oynadığı için arkadaşlar. Fazla böyle korkmaya gerek yok. O kardeşimiz illaki bizi bulacaktır ama şuradaki abi İmparator öldürmüş. Kim öldürmüş? Leon öldürmüş. Leon var ya, kendi ölümlerden ölüm beğen kardeşim benim. Şimdi Mortis şu üstümüze doğru geliyor. Mortis şimdi seni şöyle bayıltacağım. Aa, ben de İmparator'un yanına gidiyorum. İmparator ben de geldim kardeşim, beklemedi. <laughs> Arkadaşlar ya böyle bir şey yok. İki imparator da öldü valla. Ama şansıma da abi Dynamike aldım. Karşıma Mortis geldi. Vallahi çok talihsiziz. Şimdi 2 saat maçın bitmesini bekleyeceğiz. Evet, maçımız bitmiş arkadaşlar. Mortis ikinci olmuş. Şimdi İmparator YTB kardeşimiz ve arkadaş ekleyelim. Şöyle arkadaşlık isteğimizi yolladık. Kardeşimize buradan sevgilerimizi gönderiyoruz. Şimdi Mortis'in en sevdiği karakter bence Mortis'tir. İnşallah Mortis'tir. Vallahi Mortis. Oley be, Mortis oynayacağız. Bayılıyorum Mortis'e çünkü. Hemen şuradan hızlı bir şekilde Mortis'e dönüşelim arkadaşlar. Ve beyaz meka Mortis'i sanırsam. Neyse. Şöyle oynaya basalım, maçımıza başlayalım. Bu arada son maça arkadaşlar İmparator YTB'ye girmek istiyorum. Bakalım kardeşimiz aktif olacak mı? Şimdi bizi burada öldürebilecek çok karakter var mı? Birkaç tane var. Ama onların dışında çok da problem olmayacak arkadaşlar. Hızlı bir şekilde kutumuza saldırın. Bu arada var ya, Mortis'e ciddi söylüyorum bayağı güveniyorum. Hani ben maçı kolay kolay kaybetmeyeceğim. Şimdi burada aksiyona bastık, direkt şu B'nin üstüne doğru saldırıyoruz arkadaşlar. Bakın B'yi burada öldüreceğiz. Gördüğünüz gibi ilk kellemizi aldık. Şöyle bir alkışa basalım. Şimdi şurada da Buzz var. Buzz'a bulaşsak mı bulaşmasak mı bilmiyorum. Bence bulaşalım. Nerede bu Buzz? Evet, Buzz kardeşimiz burada ama adamın 3 yükü var ya. Bu adamı öldüremeyiz biz. Nasıl bir şey yapsak? Bak şimdi Buzz bana atacak, iyi izleyin. Tam bana atlarken ben de geri kaçıyorum. Vurun oğlum şu Buzz'a. Buzz arkadaşlar, ben burada bu Buzz'ı öldüreceğim bu arada. Ulti 2 kişi. Oğlum ne oldu? Ulti niye atamadım ben? Tuş takıldı, tuş takıldı, tuş takıldı. Arkadaşlar tuş takıldı. Yemin ediyorum ki tuş takıldı. Aa, ben kimi öldüğümü de göremedim ki ya. Of of. Şimdi bir de maçın tekrar arkadaşlar yemin ediyorum ben bunu kabul etmek istemiyorum ya. Abi yemin ediyorum çıldıracağım. Maça güzel başladık ya, bakın ilk maçı kazanınca hep böyle oluyor. İlk maçı kazanırsak böyle videonun sonlarına var ya, bize yemin ediyorum nazar değiyor abi. Evet arkadaşlar ben tekrar izledim. Beni Colt çakalı öldürmüş. Colt çakalı. Colt'un en sevdiği savaşçı Mücevher Hükümdar Rico'muş. Biz de o yüzden Rico'ya dönüşeceğiz şimdi. Şöyle arkadaşlar Rico'muza dönüştük. 800 kupada gireceğiz maçımıza. Bence karakterin her şey şu an 10 numara. Şöyle oynaya basalım, maçımıza başlayalım. Ben arkadaşlar bakın kesinlikle bu maç birinci olacağımı düşünüyorum. İçime çünkü çok fazla böyle doğdu. Hızlı bir şekilde şu kutumuza saldıralım bakalım bir. Evet, ilk yükümüzü aldık. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete.
<laughs> Arkadaşlar var ya hızlı bir şey kutuları toplayıp var ya herkese bela olacağım. Herkese. Çünkü Rico da var ya o kadar güzel bir karakter ki. Rico'yu öldürebilen karakter bence oyunda çok az. Şimdi şu kiti darlasak mı? Şöyle kitin gideceği yerlere vuralım kit. Hayır kit üstümde ben direkt kaçıyorum valla. Kitle mitle hiç uğraşamam kardeşim. Mortis sen ne yapıyorsun burada paşam? Şu an Mortis'e doğru vuruyoruz. Mortis atlasana bana. Mortis sen bana bir atlasana. Gözünü seveyim. Sen bana bir atla Mortis. Mortis nereye kaçacaksın? Aa Shelly de buradan geliyor Shelly. Sen beni öldüremezsin ki Shelly paşam. Sen beni öldüremezsin ki. Ya Shelly hala geliyorsun. Oğlum sen ne utanmaz arlanmaz bir insansın Shelly. Şu arkadaş Shelly'nin gideceği yerleri böyle sektire sektire vuruyoruz mermilerimizi. Evet ben burada öleceğim. Kaçmam lazım benim buradan. Abi çok berbat kaldık. Durun bakalım be. Kötü başlangıç yaptık ama kendimizi telafi ettireceğiz. Aa bu Lily nereye gidiyor Lily? Şöyle vuralım Lily kardeşimiz. Hayır geliyor. Lily geliyor. Lily'yi öldürdüm. Efsane öldürdüm. Yemin ediyorum efsane öldürdüm. Süper. Burada arkadaşlar yemin ediyorum birincilik gelecek gibi hissediyorum. Ne dedim ben? Benim arkadaşlar 7, 8 ve 9. hislerim kuvvetli olduğu için kesinlikle maçı kazanacağız. Çünkü arkadaşlar içime öyle doğdu benim. Şimdi şuralarda biri var mı? Şöyle bakalım çalılara doğru. Tamam burası boş. Güzel. Oh şu an durumumuz efsane iyi. Aa Shelly. Paşam ne oldu? Sen sona kalmışsın burada. Tek başına kalmışsın Shelly kardeşim. Mermiler de bizim yavaş doluyor birazcık. Aa adam gitti ya. Abi adam gitti ama adam çukura düştü. Şimdi bak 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 izleyin beni. Şöyle Shelly'e doğru vurduk. Shelly'yi de öldürdük. Arkadaşlar harbi diyorum birincilik geliyor. Harbi diyorum birincilik geliyor. Burada biri var mı? Bu çakalar nerede acaba ya? Burada biri var mı aşağıda? Evet burada Mortis varmış. Mortis gitme beni bekle. Mortis nereye gittin ya? Arkadaşlar şurada Mortis kardeşimizle Sandy kardeşimiz kapışacak. Ben de hemen buraya bir dahil olmam lazım. Şöyle topları sektiriyoruz. Efsane öldürdük. Şimdi arkadaşlar şöyle hiper şarjı da sektiriyoruz. Artık burada ne olacaksa olsun. Aa bu adam beni öldürür mü? Arkadaşlar bu adam beni öldürür mü? Ne diyorsunuz? Aksesuarı basayım, aksesuarı basayım. Öldürme beni. İkinci olayım, ikinci olmayayım buradan. <laughs> Hayır. Arkadaşlar böyle bir berbat bir ölüş yok. Çok hatalı oynadım sonda ya. Bak sen de git o kadar güzel oyna oyna. Sonunda git bir kum fırtınası sen diye öyle abi. Yemin ediyorum yazıklar olsun ya. Arkadaşlar sen de kardeşimizin en sevdiği karakter de Astral Colt'muş. Ama Astral Colt 3'müş. Evet arkadaşlar döndük dolaştık tekrar Colt'a geldik. Şöyle oynaya basalım, maçımıza başlayalım. İnşallah kazanırız. Arkadaşlar gerçekten birinci olmayı var ya aşırı derecede istiyorum. Evet maçımız yine bir sürü tehlikeli karakter gelmiş. Edgar, Kit, Miko var ya 3 tane deli karakter de aynı anda gelmiş. Yandık ki yandık. Vallahi yandık. Yine ben hızlı bir şekilde kutulara saldırayım bence. Yine bir şekilde belki maçı kazanırız ya. Durun bakalım. Aa şurada Leon var. Leon ne yapıyorsun paşam? Aksesuarda bastık şöyle Leon'un gideceği yerlere vuruyoruz. Leon ya oğlum sen benimle baş edebilir misin? Ben maymun gibi tık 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 hareket ediyorum paşam. Oh var ya adamı çıldırttım çıldırttım. Arkadaşlar var ya Colt'u da harbi diyorum iyi oynuyorum. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sizce Colt'u ne kadar iyi oynuyorum? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın fikrinizi. Şuna bir tane daha vursam öldüreceğim ne abi? Adam bana bir tane vuruyor. Beni bayıltıyor ya. Aha vallahi bu sefer bayılttım. Bu sefer seni bayılttım. Bu sefer senin kaçışın yok eş kardeşim eş. Hemen şöyle yere hamburgere basalım arkadaşlar. Yemek yerken izleyen kardeşlerimize de afiyet olsun diyelim. Şimdi burada birazcık fırsatçılık yapmaya karar verdim. Abi şurada Edgar var. Arkadaşlar bu adam üstüme atlarsa beni öldürür. Şimdi bakın iyi izleyin beni. Şimdi şu Edgar'ın şu gideceği yerlere doğru vuruyoruz. Edgar benim üstüme atlama sakın ya. Biz bu adama karşı ne yapalım?
Aa, bu cidden neden? Arkadaşlar yemin ediyorum dilim tutuldu korkudan. Kit kardeşimiz bizi öldürdü. Abi yemin ediyorum var ya aşırı korktum aşırı. Neyse ya yine öldük arkadaşlar, yemin ediyorum bir çukura düştük. Sürekli ölüp ölüp duruyoruz. İlk maç arkadaşlar ben bunu sonra bilerek kaybedeceğim. Vallahi bilerek kaybedeceğim. Vallahi imparator kardeşimiz arkadaşlar oyundan çıkmış. Yemin ediyorum üzüldüm. Neyse yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyelim. Arkadaşlar şimdi Kit kardeşimizin sevdiği karaktere dönüşüyoruz. Aa Kit. Kit'in sevdiği karakter Kit'miş. Hemen şimdi Çilingir Kit'e dönüşüyoruz. Arkadaşlar maç bayağı tehlikeli geçecek. Vallahi şu an kulaklarıma tehlike çanları çalıyor. Şöyle oynaya basalım, maçımıza başlayalım. Evet abi ben hangi karakteri alırsam bana ters karakterler geliyor. Baksana bu sefer de maça Buzz, Shelly, Bull gelmiş. Yemin ediyorum ne yapacağız bilmiyorum. Durun bakalım. Hızlı bir şekilde kutu alalım. Allah'tan Kit kutuları hızlı aldığı için arkadaşlar şöyle ikisine vurdurabilir miyim ya? Vallahi vurduruyoruz abi. Edgar sakın bana atlama, gözünü seveyim. Şunları alıp gideceğim ya. Süpersin kardeşim benim. Edgar ya da sen bana... Abi ben bastım kaçıyorum arkadaşlar. Hii, çok berbat kaldık. Abi şurada da Bull da nasıl? Ya Bull bana bulaşma, git buradan. Arkadaşlar var ya burada fırsatçılık yapmamız lazım. Durun bakalım. Şimdi nasıl bir şey yapsak? Şurada Miko var. Aşağımızda Bull, Buzz var. Abi Bull nerede acaba ya? Ya bu adamı öldüremez arkadaşlar atlasa bile. Çünkü ben ultiyle kaçacağım eğer bana atlarsa. E bu nereye geliyor hala ya? Bu arkadaşlar bu çakal nereye geliyor hala? Şöyle atladım üstüne abi. Arkadaşlar ben yemin ediyorum var ya psikolojik olarak artık hastalanacağım. Gerçekten psikolojik olarak kıracağım bilgisayarı şimdi. Arkadaşlar o Buzz bana saldırırken yemin ediyorum orada ultiye kaçardım da. Adam çok böyle kaşındığı için beni sinir etti birazcık. O yüzden adama saldırdım. Yine vallahi öfkemize yenik düştük diyebiliriz. Spike kardeşimiz en sevdiği karakter Colette'ymiş. Şimdi arkadaşlar Gladiator Colette'ye dönüşüyoruz. Şöyle arkadaşlar Colette'mizi çektik. Gladiator Colette'yi aldık. Bu arada ustalık da bayağı kasılmış vallahi Colette'de. <laughs> Soygunda sürekli Colette oynuyorum çünkü aşırı güçlü oluyor. Bakalım arkadaşlar bir sonraki dönüşeceğimiz karakter ne olacak? Gerçekten merak ediyorum. Her seferinde vallahi farklı farklı karakterlere dönüşüyoruz. Ben videoyu başlarken herkes bu Edgar'ı Medgar'ı seviyordur diye düşündüm. Vallahi Edgar'ı şu anda dönüşemedik diye hatırlıyorum. Yoksa dönüştük mü bilmiyorum. Neyse. Hızlı bir şekilde kutumuzu aldık. Buradan kaçalım ya. Edgar üstüme geliyor ya. <laughs> Edgar. Arkadaşlar ya bu niye bana dalıyor? Bu niye bana dalıyor? Edgar sen ne yaptın Edgar? Arkadaşlar ben artık harbi diyorum kıracağım bak bilgisayar. Oğlum bu adam niye bana daldı şimdi? Sen de öldün oğlum Edgar. Sen de öldün Edgar. <laughs> Arkadaşlar yemin ediyorum var ya yaşlandım ben bu videoda, yaşlandım. Arkadaşlar vallahi var ya bir şey demiyorum, şu Edgar'a dönüşecek olmam yani. Benim harbi diyorum psikolojimi bozuyor yani. Bu ne en sevdiği karakterim Griff. Arkadaşlar şimdi Griff'e dönüşüyoruz. Griff'imiz de vallahi ikinci kademede. <laughs> Ha bu maçı kaybedersem harbi çıldırırım artık. Abi adamın en sevdiği kostüme bakmıyorduk neyse. Yemin ediyorum şu Edgar'ın yaptığı var ya, akıl kârı bir hareket değildi. Niye bana böyle bir şey yaptı ya? Vallahi billahi arkadaş adam sanki bana böyle bir içine bir intikam duygusu mu besliyordu? Ne yapıyordu ben anlamadım. Neyse karşımızdan botlar geldi arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şu maçı bir kazanalım. Evet burada arkadaşlar bir kapışma dönüyor. Hemen şuraya bir dahil olalım. Şöyle vurduk adamı dur. Aa sona kaldık. Sonra Colt kardeşimizle kaldık. Şöyle bir tane vuralım. Bir de ultiyi yapıştıralım. Bakalım öldürebilecek. Oğlum bu adam gerçek mi? Bu adam gerçek mi? Arkadaşlar bu adam iyi oynuyor. Yemin ediyorum bu adam iyi oynuyor. Botlara kaybedersem direkt arkadaşlar oyunu silerim. Net söyleyeyim yani. Bir şey söyleyebilirim. Bu adam bot mu değil mi arkadaşlar? Biri yorumlara yazsın.
Yemin ediyorum son maçta Edgar'da iyi oynadı kardeşim. Neyse. <laughs> Maçımızı gördüğünüz gibi kazandık arkadaşlar. Maçı kazandığım için de dönüşecek başka bir karakter kalmadı. O yüzden arkadaşlar maalesef sona geldik. Ben vallahi video çekerken bayağı beğendim. Umarım siz izlerken çok eğlenmişsinizdir. Eğer buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hedefimiz 1 milyon abone olmak. Bakalım bunu başarabileceğiz mi? Şu anda ekranda çıkan iki videoda izleyebilirsiniz. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.